<laughs> Rıdvan peki şimdi başkan da aynı şeyi söyledi. Senin tahminlerin neden bu kadar çok tutuyor? Çok mu iyi biliyorsun yoksa duru görü falan mısın?
Yok öyle bir şey yok yani tahminlerim yok.
Nesin?
Bazen aslında kötülük de yaptım hem kendime hem kamuoyuna. Bazen ben mesela çocukluğumda da öyleydim, oyunculuğumda da öyleydim. Ben maç sırasında mesela Aykut çok iyi hatırlar, bizim kocaman. Santra yapardık, gol yerdik. Aykut hiç merak etme 5 olur derdim. O gün de 5 oluyordu maçta, tamam mı? Mesela eyvah gol geliyor diyordum. Bak maç içerisinde de konuşurdum böyle arkadaşımla.
Bir tek maçla mı ilgili böyle biliyorsun?
Ya sallıyorum ya bazen 2-3 kere Lig TV'de yayınlarda gol olur dedim. Hakikaten de gol oldu o ataklar. Şimdi son yıllarda hiç söylemiyorum öyle bir şey.
Sen de şaşır. Ha, üzerinde bir şey kalmasın diye
Ya ne gerek var yani doğru değil aslında. Öyle salladık tuttu ya.
diyorsun.
Ama ben oyunla ilgili hislerim fena değildir. İyi de izlerim ama çok iddialı olmak da doğru değil futbolda. Mesela, doğru değil de mesela bir şeyi çok iddialı konuşursunuz.
Neden ki?
Ama futbol bir oyundur yani sonuçta kazanır, kaybeder.
Ha, yorumcu olarak mı diyorsun yoksa futbolcu olarak mı? Futbolcu olsan, iddialı olsan iyi bir şey değil mi?
Hayır. Yok futbolda farklı şey. Futbolda kendin oynuyorsun. Mesela ben Michael Jordan'ın bir röportajını okumuştum. Yunanistan seyahatinde, turnede herhalde. Diyorlar ki ona senin zorlandığın en tehlikeli oyuncu kimdi? Defans oyuncusu. Kimse yok dedi. O bana bağlı dedi. Ben de oyuncuyken bana bağlı. Ben yetenekli bir oyuncuydum. Kuvvetli olduğum zaman hiç kimseden zorlanmıyordum ama
Kime kıl oluyordun oyunculuğun sırasında?
hiç kimseye. Hiç hayatımda hiç kimseye kıl olmadım oyuncu.
Karşı takımdan falan.
Geçemediğim ters gelen oyuncular olmuştur birkaç tane belki ama o kıllık değildi. Böyle ne bileyim öyle bir...
Peki şeytan lakabı nereden geliyor?
İşte o Kemal hocam şeytan gibi düşünüyorsun demişti Dirican hocam.
Sen seviyor musun bu lakabı?
Nefret ediyorum. Allah'ın sevmediği bir şey yani. Rıdvan buraya dedikleri zaman gidiyorum, şeytan buraya.
Peki Kemal Hoca'nın suratına söyler misin? <laughs>
Aa, vallahi hoca gelmiş ya.
Hocam hoş geldiniz.
Vallahi bilmiyordum ya hocam.
<laughs>
Hocam hoş geldin hocam. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah sen çok tehlikelisin.
Ve deminden beri sizin kulaklarınızı çınlatıyorduk. Sayın Dirican hoş geldiniz. İyi misiniz? Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz şimdi 25 topla Muğla'ya transfer etmişsiniz değil mi?
Evet.
Öyle değil miydi?
15-20 bin lira bir para ve 25 top karşılığı.
Ne gördünüz onda?
Zaten. Şimdi izninizle ben futbol konusunda bakış açım biraz benim değişiktir. Bir nokta merkez olmak üzere sonsuz doğrultuda oynanan bir oyun. 10 tane takım arkadaşınızın, 11 tane rakibin değişen hareketleri sürekli olarak size çok bol seçenek sunuyor. Bu seçenekler içerisinden bir tanesi en doğru. Rıdvan'da benim ilk gördüğüm bu doğru seçeneği sürekli olarak uygulamasıydı. İnanılmaz bir başarı, inanılmaz bir beceri. Bir ikinci şey de çok iyi futbolcu olacak olanlarda bulunan bir başka özellik de Oyuna yorum getirmesi hem kendi takım arkadaşlarına hem rakipleri adına ve kendi adına tabii. Bu yorumları getirirken de tabii ki en isabetli hareketi düşünmesi lazım ve onu uygulaması lazım. Rıdvan'da bir başka farklılık şuydu. Yani rakibe bir şey yapacağı izlenimini vererek tam ters bir şey yapıyordu. Beklemedik. Yani rakip diyor ki ha işte şunu yapıyor Rıdvan. Yani bir noktada rakibin de zihnine hakim oluyordu.
Şey de hani sağ gösterip sol <laughs> gibi.
Gibi. Ben şok oldum hocam.
Dolayısıyla bu çok
Hani biz hani herkesin anlayacağı, benim daha doğrusu anlayabileceğim bir dilde.
çok aşırı becerilerden dolayı da ben işte aslında melek gibi bir çocuktur Rıdvan. İnanılmaz iyi bir çocuktur ve ben onun melekliğini de bir misalle de anlatmak isterim. Şeytan gibi dedim ya, böyle bir şey olamaz. Yani kendim inanamıyorum yani bu kadar zeki, bu kadar iyi bir futbolcu olabilir mi diye o zamanlar. Ve Muğla'ya götürdüm, başkana dedim ki Türkiye'ye gelmiş geçmiş 10 zeki futbolcudan birini getirdim. Rıdvan'ı bir gördü. Rıdvan o zaman çok zayıf. Bacakları benim kollarım kadar. Aşırı şekilde zayıf. Geldi bana dedi ki, Ula Kemal dedi Muğla şivesiyle seni dedi bir Bakırköy'e ve Manisa'ya götürmemiz lazım. <laughs> Bundan dedi olsa olsa jokey olur ya dedi.
Doğru.
Nasıl futbolcu olacak?
Aynen söyledi şimdi.
Ve bunları tabii görüşürüz dedim ben ileride kızarak. Sonuçta tabii Rıdvan benim düşüncelerimi doğruladı. Ve Türkiye'nin en önde olan futbolcularından biri oldu. En zeki futbolcularından biri oldu. Örnek oldu. Hatta bugün için ben kendisiyle gurur duyuyorum. Konuşmalarımızda hep söylüyorum.
Sağ olun hocam.
Öyle yorumlar yapıyor ki televizyonlarda.
Müthiş değil mi?
Tabii özel seyircisi var. Rıdvan'ın Sarıyer'de oynarken futbolcu olarak özel seyircisi vardı. Çelebiç Rıdvan'a toplar atardı falan. Ve ben biliyorum Sarıyer 20 bin 25 bin kişi oynardı. Sırf Rıdvan'ın yüzünden. Şimdi milyonlar Rıdvan'ı izliyor televizyonlarda.
Sağ olun hocam.
Ay bir dakika. Çok affedersiniz.
Yorumlarını yap.
Sarıyer dediniz aklıma geldi. Bana <laughs> şey anlattılar. Sarıyer'de oynarken siz <laughs> bir gün mü bilmiyorum yani çok az bir seyirci varmış ve sen demişsin ki seyirci sizi çağırıyormuş. Sen Cem Pamiroğlu'na.
Ben demedim. Ah tribüne gidelim. Seyirciler bizi çağırıyor dedim.
Ha, o ne dedi?
Onlar bize gel. Biz onlardan fazlayız dedi. <laughs> Şimdi
Ay onu bir daha yani anladınız mı siz yukarıdakiler falan <laughs> yoksa laf kalabalıkla Hı?
bir maçta Sarıyer çok güçlü bir kulüp tabii. Çok iyi yönetim kurulu var. Taraftar kitlesi de yani ilçeye göre çok iyi. Ki benim için İstanbul deneyimi için çok önemliydi Sarıyer macerası.
Evet.
Son maça gittik Kadıköy'deydi. Çok acayip karlı bir hava böyle. Çok az seyirci vardı. Yani elle sayılacak az. Sarıyer buraya diye bağırdılar. Ya dedim gidelim. Seyirciler selam. Ya biz onlardan fazlayız, onlar buraya gelsin dedi. <laughs> Gülmüştük. İşte öyle bir şey oldu.
<laughs> Maçın sonucu ne oldu? Yenmiş miydiniz o maçı?
Hatırlamıyorum ama bir tane de başka bir anım var onunla ilgili. Yine az bir seyirci, soğuk bir hava.
Bizim kaptan Erdem abi vardı. Hata yaptı, gol yedik. 2-2 oldu maç. Gençler Birliği maçıydı galiba Sarıyer. Maçtan sonra duş alıyor, sinirli Erdem abi. Onu göstereceğim diyor, Sarıyer'de gideceğim diyor, pataklayacağım falan diyor işte. Kim abi dedim, atıyorum şimdi ismi Zeki, Ahmet, Mehmet. Meğerse tribünde tanımış onu. O kadar az seyirci var ki küfür ettiğini an. Şimdi Kadıköy'de 50 bin kişinin arası küfür yesen <laughs>
Nereden hatırlayacaksın değil mi?